Kavşağın tanımını hatırlayalım. En az iki karayolunun kesişmesi ya da birleşmesiyle oluşan ortak alana kavşak denir. Kavşakları kontrollü kavşaklar ve kontrolsüz kavşaklar olarak değerlendirebiliriz. Kontrolsüz kavşaklarda kurallar şöyle işler. Birinci kural, motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verir. Bakın birinci kuralımızı yazalım. Motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verir. İkinci kuralımız, lastik tekerlekli traktörler ve iş makinaları diğer motorlu araçlara yol verir. Üçüncü kuralımız, herkes sağındaki araca yol verir. Dördüncü kuralımıza bir yıldız koyalım. Sola dönen araçlar düz ve sağa dönen araçlara yol verir. Şimdi bunları açalım değerli arkadaşlar. Eğer böyle bir kavşakta bir motorsuz araç olsaydı, bir numaralı aracımız motorsuz bir araç olsaydı 2 numaralı aracımıza yol verecekti. Birinci kuralımızdan dolayı motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verir. Ya da bu aracımız bir lastik tekerlekli traktör ya da iş makinesi olsaydı, 2 numaralı aracımız da normal bir otomobil, minibüs ya da buna benzer bir aracımız olsaydı, yine 1 numaralı araç lastik tekerlekli traktör ya da iş makinesi olduğu için 2 numaralı araca yol verir şeklinde kuralımız işleyecekti. Bir başka kavşak örneği yapalım burada. İkinci kuralımızla da ilgili bir örnek yapmış olduk. 1 numaralı aracımız, 2 numaralı aracımız ve 3 numaralı aracımız böyle bir kavşakta karşılaşmaları halinde, dikkat ediyorsanız burası bir kontrolsüz kavşak ve bu kurallar kontrolsüz kavşakta uygulanan kurallar. Herhangi bir işaret levhasıyla belirlenmemiş, bir ışıkla veya bir görevliyle kontrol edilmeyen kavşaklar.
Üçüncü kuralımız herkes sağındaki araca yol verecek. İkiden fazla bulunan araçlarda manevra yönlerine bakılmaksızın bu kuralımız işler. Yani 1 numaralı araç 2 numaralı araca, 2 numaralı araç 3 numaralı araca ilk geçiş hakkını verecek. Öncelikle 3 numaralı aracımız geçecek. Sonra 2 numaralı aracımız geçecek. Sonra 1 numaralı aracımız yoldan istifade edecek. Yine kontrolsüz kavşaklarda 1 numaralı ve 2 numaralı aracın karşılaşması halinde 1 numaralı araçla 2 numaralı araç karşı karşıya, yani her ikisinin de sağında araç yok. Bu pozisyonlarda yıldız koyduğumuz dördüncü kuralı anlatıyorum. Sola dönen araç olan 1 numaralı araç 2 numaralı araca ilk geçiş hakkını verecek. Önce 2 numaralı araç geçecek, sonra 1 numaralı araç geçmiş olacak. Değerli arkadaşlar, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla bir kavşakta karşılaşma halinde kavşak içindeysek mutlaka kavşağı en yakın yerden terk ederek ilk geçiş hakkını veriyoruz. Henüz kavşağa girmediysek bu araçların emniyetle geçişlerini bekliyoruz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir de kontrollü kavşaklarda geçiş kuralları vardır. Onlardan da bahsedelim. Kontrollü kavşak olarak değerlendirdiğimiz kavşaklar herhangi bir işaret levhasıyla mutlaka geçiş öncelikleri belirtilmiştir. Yol ver işaret levhası olan bir yol kavşağından çıkıyor isek, aracın sağda ve solda olmasına bakılmaksızın trafik levhasının anlamına göre hareket edilmelidir. Yani ana yola çıkan araçlar mutlaka ana yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını verecekler. İşaretlerle belirlenmiş ise. İşaretlerle belirlenmemiş bazı yollar vardır. Bazı özel yollar vardır. Onlardan bahsedelim. Eğer bir yol bölünmüş yol ise, değerli arkadaşlar, bölünmüş yola çıkan araçlar herhangi bir işaret levhamız yoksa bile bölünmüş yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar. Yine tramvay hattı olan bir yola çıkıyor isek, yani bir yoldan tramvay geçiyorsa, tramvay hattı varsa tramvaya ilk geçiş hakkını bütün araçlar veriyorlar.
Tramvay hattındaki araçlar da ilk geçiş hakkına sahiptirler. Yani 1 ve 2 numaralı araçları değerlendirdiğimiz zaman 2 numaralı araç tramvay hattındaysa ilk geçiş hakkını herhangi bir işaret levhası olmasa bile kullanacaktır. 1 numaralı araç 2 numaralı araca yol verecektir. Bir başka kuralımız ise dönel kavşak içerisindeki manevra yapan araçlar. Herhangi bir işaret levhası yoksa bile değerli arkadaşlar 1 ve 2 numaralı araçların pozisyonları değerlendirildiğinde dönel kavşak adası etrafında dönüşünü yapan araçlar ilk geçiş hakkına sahiptirler.